Belediye başkanı. Sadece onunla görüşmek istiyorum. Onun burada olmasını istiyorum. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Sen arabayı gördün mü?
Görmedim.
Hani diyordum ya, gelince ben arabaya baktım, araba çok büyük.
Demiştim onu ama geçerken görmedim sadece.
Ha, görmedim. Bizi mi bekliyordun 19 Mayıs'ta?
Evet, bekliyordum. Atatürk'ün bir tane hediye ettiği bayrağında duruyor.
Evet. Atatürk hem gençlere bir bayram hediye etmiş, bir de çocuklara hediye etmiş. Bundan sonra bütün bayramları başkanla kutlayalım, olur mu?
Olur.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce ben başkan olacağım.